Şuna bakın, elimde sadece bu iki pipet var. Vay, şu gördüğünüz şey nasıl oluyor? Temas bile etmeden pipetler birbirlerinden nasıl uzaklaşıyorlar? Peki elimdeki bezi pipete yaklaştırırsam bakalım ne olacak? Şimdi pipet beze yaklaşıyor. Bu nasıl oluyor? Birbirlerine temas bile etmiyorlar. Bunu birazdan anlayacağız ama siz de bu etkinliği deneyebilirsiniz. İhtiyacınız olan tek şey bir şişe kapağı, bir çift pipet ve bir bez. Hatta beziniz yoksa eliniz bile işinizi görebilir. Bu etkinliği gerçekleştirmek için yapmanız gereken tek şey bu pipetlerin her ikisini de bezle bu şekilde ovmak. Bezi bu şekilde bir yönde hareket ettirin, bu pipeti kapağın üzerine yerleştirin ve sonra diğer pipeti de benzer şekilde ovun. Bu şekilde bir yöne doğru ovun. Ve şimdi bu iki pipeti birbirine yaklaştırdığınızda birbirlerinden bu şekilde uzaklaştıklarını göreceksiniz. Bu çok çılgınca değil mi? Hiç ummazdım. Ve eğer bezi pipete yaklaştırırsanız pipet de beze yaklaşacaktır. Evet, pipetin beze şu şekilde yaklaştığını görebilirsiniz. Ama bu nasıl oluyor? Bu konuda bir açıklamanız var mı?